Hepinize merhaba arkadaşlar. Gusion aldım. Gusion kaldı.
Didem. Aynen Didem ne zaman gelecek?
Smurf hesaptayım.
Siktir git oğlum, ne merhaba arkadaşlar.
Ya zannetmiyorum onun geleceğini ya.
Bugün Kıvrak ve Can'la beraber video çekeceğiz. Solo girdim.
Ya.
Onlar da P U B G oynuyor.
Seviyor musun?
Hadi seviyorum seni bir tanem, görüşürüz.
Ee, takımı söylemeye gerek yok. Karşıyı da söylemeye gerek yok.
Ara ver lan biraz.
Ne oldu?
Hı? Videoları var.
Bu hesapta ikinci Gusion oynayışım.
Bir tane daha getireyim.
Nereye yüklüyorsun bunları?
Yani ikinci videom.
Cidden yüklüyor musun? Oğlum bir düzenleme yap, bir kırpma mırpma yap amına koyayım.
Mal video on beş dakika. Yarım saatten düştü. Aa bunu atacaktım ya, unuttum.
Selam aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah
Aleykümselam canım.
Aleykümselam.
berekatü. Kuzen bunu atacaktım bak.
Sen ve Hazan mı?
Hayır hayır sen de ben mal.
Ya bu.
Hı, kadın nerede?
Şeye gittiğimiz.
Çekmecede birader.
Neydi oranın ismi?
Lobi. Yaz lobiye geldik. Yarrağı yedik.
Öyle yazacağım. Harbi yazacağım sana öyle. Sırf senin için yazacağım. Amına koydum.
Beni bir darlamayı kesin birader. Gidin buradan ya.
Abi.
Hala bak darlıyorlar ya.
İnşaat.
Ben buraya gelirsem bunlar tepeme çökecek.
Sedat al abi oradan bir on lira. Şşş. Al oradan bir on lira.
Alacağım alacağım bekle.
Babayı mı? Sarı! Titrettin beni sarı.
Bak.
Götü görüyorsun değil mi? Bir de alacağım diyor.
Hala beni darlıyorlar.
Darla.
Git birader git.
Kardeşimin canı sağ olsun bile demiyorlar.
Ya al- Allah belanı vermesin senin gibi oyuncunun ya.
Kadrolu kardeşim benim.
Kadrosunu sikeyim.
Sapık sapık pezemekler.
Ya bu YouTube ya kanallarımı izleyen ne kadar insan varsa hepsini tek tek amına koyayım.
Ya gitmiyor sesin.
Ha siktir be. <laughs>
Gitsin oğlum, erkek erkeğe değil misiniz?
YouTube atıyor.
Videodayım birader.
Ha pardon, pardon kuzen.
Gel şuraya darla şu pezemekleri ya. İpnenin evlatları gelip gelip beni darlıyor. Solo oyun, solo geldim. Mecbur solo geldim. Günever baskını almadı gelip.
Ne amına?
Birazdan zıplatacağım bunları, merak etme.
Oyna şimdi.
Tamam kırptık.
Oynat bakalım, tokatlıyorum.
Okeyledik.
Al baba eyvallah teşekkür ederim.
Bravo.
Ne demek canım? Siz beni solo darlarsanız. Bekle beni Gusion. Kardeşim Gusion diye bir oyuncu gelmiş oyuna. Maşa karşı hak çaldı. Güzel. Ayakkabı bitti. Büyüğünü oynayacağım senin. Abi sürekli size gelemem. Günüver geleceğim birader. Güzele döndü onlar.
Tamam. Kaydet.
Lan Tarro sen ne yapıyorsun?
Günüver geldim birader.
Geç. Geç. Ne?
Kalkanı var A D C'nin. Tekleyemeyebilirim.
Ona megabayt geleceği için o zaman geç. Sen de sen de
Yine güzel. Eudora düştü.
Nasıl?
Abi Eudora'yı oynayabilirim. A D C'ye de oynayabilirim.
Kağıt var mı sizde?
Ne kağıdı?
İki. La oğlum o iki takımını alamadık gitti ya.
Oğlum ara Ali'yi.
Ali kim?
Ya da odasına git.
Oğlum okey alın valla canım sıkılıyor dayı.
Numarası yok mu?
Versene numarasını.
Bende yok.
Ya iddiasını oynayak amına koyayım ya.
Ka kardeş o kemizi alamadım.
Oğlum indir sandım.
Benim telefon gitti, telefon.
Nasıl gitti?
Benim hattım kapalı şu an. D M S'i gitti.
Aşağıda herhalde ben de bizim lan. Çocuk sapık.
Eşim Sedat olmasın, herkes oynarım.
Benim de eşim can olmasın, herkese kafa tutarım.
Bana da mı?
Hmm.
Ben sana tutarım.
Oğlum var ya.
Ben sana tutarım. Oynayışını gördüm. <laughs> Ama sen benimkini görmedin.
Bana kafa tutamam. Ben böyle değişik değişik oynarım.
Ben onun kafası mikrofona bakırsa.
Değişik değişik okey oynarsın ha.
He. Taş çalarım, göremem.
Oğlum böyle sesim geliyor mu sana?
Ne? Kulakta geliyor.
Ustalarla oynadık ya, lan viskiyi geçiremedim adamlara.
Ha.
Aklına geç, ak, a, aklına geçirseydim usta adamlar okey atıyorlardı amına koyayım yani.
Oğlum usta adamlar.
<laughs>
Hadi Fly bizim A D C'yi düşürdü. Aşağı oynamamız lazım. Oynarız oraya.
Git ya, bok gibi telefonun var ya.
Güzel, A D C düştü. Güzel. ikide iki aldı. Oynarız buna da. Harika oyun.
Gidiyoruz artık halimiz baba.
Güzel oynadık oraya.
Mersin'e gidiyorsun. Sezon açılıyor zaten.
Ondan sonra siktir ol.
Ben biraz daha takıl.
E biz de biraz takılacağız tamam.
Bana, bana bir şey lazım ya.
Ne lazım bro?
iki üç aylık sigortam full yatması lazım.
Niye?
Bir dalavere yapacağım amına.
Neyden yana?
Şey mi alacaksın? Tazminat mı alacaksın?
Yok oğlum, onların verdiği tazminat benim aşkım.
E tazminattan üç aylık tazminattan alacağım. üç aylık tazminat alamıyorsun ki.
üç ayda alamam.
altı ay.
Aynen.
Neyden yana?
Lazım. Bankada para çekmem lazım.
Ne kadar çekeceksin ki?
Hı?
Ne kadar çekeceksin ki?
Çekeceğim işte.
Senin puanın yok mu şu an?
Çalışmamışmış.
Benim puanlarım full ya. Başlattım değil mi? Efendim bir tanecik kardeşim. Askeri.
Beni bekleyin, girmeyin.
<laughs> İyidir kanki senden.
Blue alıp geleceğim.
Ne? Ya.
İnşallah beklerler.
Ne yapayım? Yayın yapıyorsun.
Ben kaçtım beyler, hadi görüşürüz.
Görüşürüz Ferah. Şuradan bir kaplumbağa dızlayabilir miyim?
Ne? YouTube yayını.
Hadi
Artık o işe başladım. Allah çok versin.
Dızlarım gibime geliyor.
Hadi can. Başlatayım.
Oo mükemmel. Sizin şey açıldı mı?
Tamam, onu sana salacağım.
Birinde açılıyor değil mi?
beş K'yım.
Çünkü Midpoint'e toplantı çekmişler.
Saldırın. Oynayalım.
Ee, açılsın bakalım. E, personel çıkartım yok o zaman sizde. Zaten personeliniz az. Aynen. Önce kendi personelini.
Hadi be. Pasifini öldüm ya. Oyun kötü oynadım orayı. Keşke ilk Eudora'ya tuttursaydım.
Park da duruyor, yapı da duruyor.
Güzel. Alucard'ı kesti bizimki.
Ben sana vakıftan yapmıştık.
Ölme, ölme. Koruyun şu adamı. Vur oğlum, vur vur.
Seninkini vakıftan yapmıştık.
Güzel topladılar bizimkiler. beş dört yüzdeyim.
Tamam.
Oyun bizim gibi ya.
Ben hemen geliyorum o zaman direkt. Ha, tamam tamam biliyorum.
Yayında mısın Sedat?
Ne?
Evet.
Yayını izleyenlerin hepsini amına koyayım.
Aynen aynen.
Sesim gidiyor mu?
Yakında öyle olacak.
Girmiyor mu?
Yok.
Niye?
Hadi bir tanem seviyorum seni.
Video oğlum, bak yarın atarım ben bunu büyük ihtimalle. Yarın veya
Tamam hadi zaten oyundayım şu an.
Kalmamış ha.
Saatten sonra herkes alırlar.
Bu el oğlum bu iş bitecek.
Güzel. A D C'yi kestim çıktım. Oraya gelemem şu an. Ultim dönmedi. Yüce Savaşçı ne kadar adil.
Ben oyuna girince milleti beni arıyor.
Genelde benim de öyle oluyor ama e, artık hattım olmadığı için arayamayacaklar beni. Çarpım var, bunu dızlatamam.
Seni takip ediyorum değil mi?
Aha. Hepsi yüz R P amına koyayım. Yapacak lan bu işi.
T F'ye gideceğim. Abi bana orada ekmek çok.
Kendini
Ultim dönüyor. Şunu yakalayayım önce.
Ne yapıyorsun oğlum? Sanki
Dörtlü gördüm, aldım. Temiz. Bu da bir manyak olsun. Sur verdiler. Ama olmaz ki böyle. Çok kısa oldu ya, sur verdiler. Bir video daha eklerim ben buna.
Amına koyayım.
Hepinize merhaba.
Bir A T M'ye gitmek için yarım saat sürüyor, sen biliyor musun?
GUSION aldım. İkinci maçtayız. Doğu girdik. Ee, az önceki oyundan maça e, davet etti.
İşte artık geldiğinde boynuna mı dolarsın?
Angela aldı.
Alıp sen mi gezdirirsin? <laughs> Oğlum yedi gün sonra ben geliyorum.
Ee, umarım güzel bir maç olur.
Aa, bak bunu sevdim. Hiç okumam ama olsun. <laughs> Tamamdır canım. Tamam tamam haber veririm ben sana.
Hadi oğlum, nereden bağlanıyorsun ya?
Vallahi önce ben sana hangi I B A N attım onu da bilmiyorum. Fethiye'nin de olabilir o.
Bunlar üç girmiş.
Atarım ben sana tekrar.
Ee, lobide bayağı bir şey yaptılar. Nata A D C oynayacak. A D C almadık.
Tamamdır. Hadi bay bay canım. iki yüz otuz liralık ödeme yapıyorum. üç yüz liralık aldım.
Mis. Güzel.
Çocuk da diyor ki hakkını nasıl ödeyeceğim? Sen diyor şey Mersin'e geldiğinde söyle diyor. Bir yemeğe falan gidelim diyor. Hem de yeni yazdığım kitabı sana hediye edeyim diyor, imzalayayım.
Yeni yazdı kitap.
Yazar bu.
İşlerin hepsi kitap yazdı amına koyayım. Bir de kitapları şey alıyor amına koyayım.
Hı.
Neydi o N T mi ne kitap satan yer? Şey Diyanar. Bir de kitaplarını Diyanar alıyor bunların amına koyayım.
İyi, güzel.
Kardeş benim kitabımı almaz ki. Ha ben kitap yazsam Diyanar diyecek ki bir siktir git amına koyayım.
Al baskını. Ya baskın niye almadın?
Salına salına yürü.
Bir akıllı sensin kardeş. Benim onun X P'sini almam lazım. Aldım, güzel. Can ver. Güzel, can da bastık. dört oldum. Şu an bunu oynar keserim. Ama yukarı gitmek istiyorum. Ya bir siktir git, keseceğim seni şimdi ha. Bak beni kestin şu an. Hadi köyüne kardeşim. Ultim dönüyor. Farm ittirip A D C'ye gideceğim. Oo, A D C gelmiş. Olmadı bunu. Çık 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 çık. Bu bizi keser. Çık çık çık. Güzel güzel ama ben seni kurtaramayacağım, üzgünüm. Base atmam gerekiyor. Ve atmayayım. Mavi çıkacak. Bayrot şunu alıyor büyük ihtimalle. Yo, almıyor. Bunu kaptırmazsam harika olur. Bayrot Blue'ya gitti. Güzel. Ben burayı ittirip direkt Blue'ya geçeceğim. A D C kill almasaydı iyi olurdu ama sıkıntı yok, keseriz.
Tamam. Güzel. Ama A D C düşsün. Yani o düşsün ama kill A D C'de kaldı. Siktir ama ya. Abi ne yapıyorsunuz aşağıda? Nata gel gör şu A D C'yi ya. Güzel, Nata aldı A D C'yi. Yanlış yaptınız oğlum. Vay hoş diyor. Küfretme birader. Ayıp ayıp. Boşuna mı takımda adamlar? Ben şimdi giderim. Gord hala oradaysa ben Gord'u bir teklerim. Tamam, ultisini kullandı Akai. Saldır abi. Tamam, bu ulti açtı. Güzel. Kes bunu. Tamam, bırak gitsin o. İyi, Nata ölmemiş. Şu böcek duruyorsa şu böceği alacağım. Anam da olsun. iki sekiz yüzdeyiz. Karşı A D C de iki sekiz yüzde. Onu bir kere kessem benim için kafi. Bunlar niye midi üçlüyor? Ben anlamıyorum. Hatta midi aynen üçlediler. Dörtlediler şu an. Çık abi. Tamam, güzel. Ulti attı. Güzel, ben oradan kill çıkardım. Ama giremem oraya. Ultim yok. Keşke ultim olsa be. Güzel. Slow verdim ona. Yapacak bir şey yok. Ultim yok. Ultim dönmedi. Şu böceği de alırsam harika olacak. Bu arkadaşlar artık bana öyle kolay kolay agresif yapamayacak. Tamam. Fani zaman da bitti. Gidelim A D C'yi oynayalım.
Abi onu da çalmazsın be. Yardım et, yardım et bana. Gel gel gel, adam burada. Harika oynadık orayı. sekiz asist var. Ona da oynarım. Çek onu. Tamam çık. Çık çık çık, zorlama. Sen de git buradan. Parmağımı bırak. Turtle alır mıyım? Alırım. Neden? Kankam ne bileyim, aldım işte. Bekleyin abi, mavim yok. Ulti hazır değil, bekle.
Kalanlar pişmanlar. Kalanlar pişmanlar.
Gel bunu sana vereyim, gel.
Ne oldu şişmanlar.
Al bunu. <clears throat> Aha bizimki blue çaldı. Ne yaptın sen şimdi? Seni mi keselim babacığım?
Ben bir Evet var. Ceplerimde.
Mesaj da tam zamanında geldi.
Birazcık sert geldi.
Ya hay o senin amına koyayım ben ya.
Uhu, Oğuz'un amına koyayım ben. Allah'ım mutluyum. Mutluyum.
Tam zamanında atıyor mesajı ipne ya.
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar. Giden unutur. Kalan hep Her yerde dırım var.
O zaman bir A D C teklememiz yok mu? Yokmuş. Şaka yaptım. Teklerim oğlum seni, gelme. Ananız. Çok vurdu abi, çok vurdu, çok vurdu. Çok vurdu. Şimdi gel hadi. Oh. on üç asistle oynuyorum.
Vermem seni ellere vermem.
Yeni singer'ımız Can Yılmaz. Hafif bir hafif bir kasma var.
Şu an sesim gidiyor mu? Sesim gidiyor mu şu an?
Bilmiyorum.
O zaman yayındaki herkesin gene amına koyayım.
Yayın değil birader, video diyorum, anlamıyor musun?
Videodaki herkesin de amına koyayım.
Tam red'e gidiyorum.
Allah'ım çok terbiyesizim.
Tam ultisi bozuldu onun.
Ben biliyorsun canım. İnanamıyorum, telefonum çalıyor. Nerede telefonum? Efendim İslam'ım. Canım kardeşim odamdayım. E, ne ineceğim, daha saçımı yapıyorum. E gittim, sıçtım. Sıçtıktan sonra elimi elimi yıkadım. Ondan sonra gittim üstümü giyindim. Aa, şimdi saçımı yapacağım.
Yapıyoruz bu sporu ya.
Abi sıçıyoruz. Biz en iyi sıçanı döveriz.
Dairot. Gel oğlum.
What's in your hair? In your hair.
Abi şunlara bak, üç üç beş beş dolanmaya başladılar.
Zombie, zombie.
Dodge Reis. Bak on beş asist oldu.
Bebeğim sen ol,
Abi oyna oraya, oyna oraya. Gelirlerse keserim.
mahirim sensin.
Üçünü de alırım.
Yapıyoruz bu sporu.
Yapalım.
Küfür yiyorum gördüğünüz gibi.
Yanlış kapıyı açtım ya.
Hangi kapıyı? Bir şey dedim mi?
Ya. Şöyle
Şuradan bir tane daha blue dızlayayım. Ya da gideyim red dızlayayım. Bozma.
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar, giden unutur.
Çabuk aç abi.
Oğlum ne çabuğu lan? Daha bir sürü vaktim var. İslam I D atsana ya.
Ne ailesi?
I D.
Ne?
I D.
Ay.
Dilo.
Dilo.
Evet.
O ne amına? Nasıl bir müzik?
Vosvos var bak başta. Gördün mü?
Bir saniye amına yay.
Yapıyoruz bu sporu biraderim.
Ay Dilo.
Sen de hep epiklere karşı oynuyorsun, oyun taşıyorsun bilmem ne.
Bak da televizyona bağlı istersen.
Oğlum bir tane şey var. Tamam buymuş.
Globalim. Sopayı basamadım ya. <laughs> Aynen takım mal tekliyorsun. Tutarlar. Ne yazmışlar okuyamadım. Okey. Bitmesin lan. Ula bitti bitti. Ula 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 ula. Bitti bitti oyun bitti. Bitti bitti adam. Elinize sağlık beyler. beşte beş. Tamam çıkın. Çıkın bitmesin bitmesin. Kill alalım. Bak on iki kill'de kaldım. Bitmesin. Bitirdiler. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Siktirin gidin.